Merhabalar. Bir Dünya Şov'a hoş geldiniz. Bugün yine dev bir konuk var. Mustafa Ceceli!
iki Kasım bin dokuz yüz seksen Ankara doğumlu olan Mustafa Ceceli, altı yaşında piyanoyla tanışmıştır. Akabinde kibarlığından ötürü tanıştığımıza çok memnun oldum Piyano Bey demiş ve bir müzik aletiyle konuşan ilk insan olmuştur. Hayvanları çok seven sanatçı onlara şarkı söyletmeyi kafasına takmış ve bu sebeple Ankara Üniversitesi Veteriner Hekimliği bölümünü kazanmıştır. Sonra bakmış ki hayvanların şarkı söylemeye niyeti yok, veterinerlik okumayı bırakıp Yeditepe Üniversitesi İşletme bölümüne kaydolmuştur. Birçok ünlü ismin şarkılarını düzenleyen ünlü aranjör kendi evinde hiç düzenli değildir ve eşi Sinem Ceceli'yi çok kızdırmaktadır. Sanatçı geçtiğimiz günlerde Ceceli soyadının bal peteğinin altıgen şekli anlamına geldiğini açıklamış ve yetmiş milyonun kafasındaki soru işaretlerini gidermiştir.
Tebrik ederim yani.
Ama benim ciğerim yanar.
Tabii ciğeri nasıl alırsın abi? Edirne işi mi yapalım, Arnavut mu? Yani <laughs> ya, ya, yanar yani sonra.
<laughs>
Yakmamak lazım. Fazla kurutmayacaksın.
Söyleyemedim fark ettiysen.
Yo söyledin.
Ten oyalanır. Orada bir name var, onu ben yapamıyorum.
Niye abi? Ten oyalanır.
Vay be! Çok iyi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ciğer dedik. Ciğerli bir açılış oldu.
Evet abi öyle bir başladın ki çünkü yani.
Yani bal peteğinden ciğere geçtim. <laughs> Gerçekten bu mu Ceceli'nin anlamı?
Evet gerçekten. E, evet abi.
Bal pet neydi?
Yani o altıgenin her bir altıgen şekline verilen isim.
Ee, Twitter'da seninle alakalı sorularınız var mı diye arkadaşlara sormuştum. Hemen bir soruyla devam edeceğiz.
Buyurun efendim.
Ceren Alphan. Sanırım C R N olduğuna göre Ceren'dir. Demiş ki neden bu kadar iyi niyetli? Görüyoruz da.
Hmm, e, yani aslında bunun için özel bir çaba yok. Ben eminim ki herkes iyi niyetlidir. Yani bizim sanat camiasında kötü niyetli adam yoktur herhalde. Ama karşıdan da bu, abi eğer bu hissediliyorsa ne mutlu.
Ama sende bir temiz yüzlülük böyle...
E, çünkü iyi niyetli olmak, insanlara iyi bir şekilde yaklaşmak aslında doğanın kuralı, kuralı gibi bir şey. E, benim de gerçekten çok içimden gelerek e, böyle bir hayat tercihi yaptığımı söyleyebilirim.
Yani mesela şöyle hangi röportajını okusam ben şöyle bir giriş var abi. Örnek yaşam tarzı ile taraflı tarafsız herkesin beğenisini kazanan Mustafa Ceceli. Örnek yaşam tarzı.
Yani tabii kime göre örnek? Kim, kim neye örnek alıyor? Ya
Ev, evli çocuklusun belki, o mudur yani? Örnek yaşam tarzı.
yani sanıyorum şöyle bir şey var. Sanatçılarla alakalı bir klişemiz vardır ya. Yani abi evlenmez, işte her gün bir başkasıyladır vesaire vesaire. Böyle de yaşayabilirsiniz bu arada. Hani bunda da bir özgürlük var.
Yani.
E, sanıyorum o klişeyi hala kafalarımızda sabit tutuyoruz. O döneli çok oldu öbür tarafa. Hep şey diyorum yani dünyanın yani en yakışıklı adamıyla en güzel kadını evli. Yani Brad Pitt ile Angelina Jolie evli olduğuna göre hani bizlerin evli olması son derece makul karşılanmalı.
Ee, yine bir tweetle devam edeceğiz. Nothing, Nothing Man.
Nothing. Evet, oradaki T H canımı aldı bu arada benden.
Demiş ki neden oto
Yani nothing derken ki.
otobüs duraklarında millete kalp atıyor, albümü tanıtacağım diye neden demiş. Programın başında da gösterdik. Hemen şöyle tekrar göstereyim.
Evet.
Şu kameradayız. Ee, Nothing Man two.
İsmi neydi? Nothing? Evet. Hiçbir şey adam iki. Sadece otobüs duraklarında değil, tramvaylarda, duvarlarda, dijital ekranlarda ee, sizlere aşk için geldiğinizi hatırlatmaya çalışıyorum bu dünyaya.
Her yerde seni görüyoruz gerçekten. Bu ara özellikle.
Ee, bu albüm çok özel bir albüm.
Evet, bundan da bahsedelim tabii ki.
O yüzden bunun içeriği, yani aşk için gelmişizi, e, bunu herkesin e, fark etmesini ve bilmesini istedik.
Şunu da göstereyim.
Ve bununla ilgili bir medya planlaması hazırladık.
Hı hı.
Burada bir detay var sevgili arkadaşlar. Şu parmak düz kalmış. Bak bunu kıvıramıyorum. Orada da farkında mısınız? Böyle oluyor. Yani evet, sağ ele dikkat edin.
Yani şu albüm fotoğrafın senin.
Yani baktığınızda size göre sol tarafta olan da şu parmak düz duruyor.
Evet.
Yani şunu şöyle şu şekilde yapamamışım.
Enteresan bir detay.
Hala da yaparken <laughs> zorlanıyorum.
Şimdi sana, sana bununla alakalı kötü bir haberim var benim.
Hayır olsun ya.
Ee, bunu Mari verecek bu bilgiyi.
Aslında çok kötü değil çünkü sen böyle yapıyorsun.
Evet.
Ama İngiltere'de Gareth Bale diye bir futbolcu var.
Evet, Gareth Bale tabii ki Real Madrid'de oynuyor.
Aynı biliyorsun belki.
Evet.
Aynen her golden sonra hayranları böyle bir kalp atıyor, tamam mı? Ondan sonra düşünüyor ki yani bu hareketi copyright'ı ben mi alsam diye düşündü.
Eyvah, patladık mı?
Aldı, yılda üç e, milyon e, kazanabiliyor ondan.
Gibi bir geliri olacakmış abi. üç milyon Gareth Bale bundan kazanacak. Hazır mısın?
Yani bize mi kaçtı bu hareket şimdi kaça kaça?
Daha <laughs> yani Justin Bieber'a bile, yani ben bunu bir yerde okudum. Justin Bieber'ın bile yasaklamasını istiyormuş o hareketi. Yapmamasını istiyormuş.
Allah Allah. Sevgili Gareth Bale bak.
<laughs>
Görüyor musun bunu? Ya bak ben ya zaten yapamadım. Sen böyle yapıyorsun baba, bizim parmak düz. Ben de bunun copyright'ını alacağım. Güzelmiş ama.
Ama bi- biraz da saçma değil mi yani? Mesela ben şunu alsam yani düğünlerde bundan para mı toplayacağım?
Neye benziyor? Yani Ronaldo'nun bunu alması gibi bir şey.
Ha, bu, bunu alması ama yani yürümenin patenti alınır mı yani şunu? Bunu da patent.
Yok abi ama Gareth Bale'e de saygımız sonsuz.
Bir V T R var, izleyelim, devam edeceğiz.
V T R. Baba yapma. Ayhan abi gel, süpürge dansı var. <laughs> Abi yapma. Yapma bunu, bunu yapma.
Tabii ki, tabii ki elimde bir süpürge var. Bu süpürge dansını bir dakika sen ilk önce bir açıkla.
Evet abi, bunu bir açıklığa kavuşturalım. Şimdi Sinop Gerze'de yaşayan zamanında bir Sabri amca varmış. Onun bulduğu bir dans, süpürgeyle böyle dans edermiş. Biz de Gerze'ye gittiğimizde dedik ki bu dansı yapalım. Çünkü herkes biliyor orada. Fakat abi internet çağı böyle bir şey. Yani süpürgeyle dans ettim.
Ha sen hatır için bunu yaptın.
Sabah her yerdeydi. Evet.
Şu anda burada yapacaksın.
Yani yani biz aslında onu sadece oraya özel çalışmıştık.
<laughs>
Ama baksana istek geldi. Yapıyor muyuz?
Orkestra hazır herhalde.
Ay.
Hatta Mari de gelsin. Orada bir üç var. Bana öğreteceksin. Bir dakika. Belinden mi tutuyoruz?
Bir elden tutuyoruz.
Omuzdan tutayım ben abi.
Şöyle abi, yani iki tane sola gideceğiz, iki tane sağa gideceğiz, tamam mı?
Deneyeceğiz.
Hazır mıyız?
Hazırız. Hazır.
Bir, iki, üç, dört. Arkası bile. Abi inanamıyorum ya. Ya süpürge dansı yaptık.
Nasıl bir atraksiyondu bu?
Bu Gangnam Style'dan sonra bir fenomen olur mu acaba yani memleketlerde?
<laughs> Hiç sanmıyorum.
Süpürgeyle sokaklarda gezenler.
Bizim performansımızı gördün mü sen Mari? Dağıldık arkanda.
Vallahi süpürgeyle en popüler olan şey oğlum bak gitti herhalde bugüne kadar, değil mi? Adam dalıyordu.
Senin bu bu arada YouTube'da falan inanılmaz izlenmiyor mu şu paylaşımlar?
Abi bayağı izleniyor.
Bu daha temiz bir görüntüsünü aldınız artık arkadaşlar süpürge dansının.
E, bittik evet, hem de H D. Yani lütfen <laughs> kıymetini bilelim.
Yakıştırıyor musun kendine bunları? Falan diyormuş.
Abi şimdi <laughs> yalnız bu soru, bu soru şöyle gibi oldu.
<laughs>
Utanmıyor musun abi? Temiz yüzlü adam falan diye, değil mi?
Yani aslında onu demek istemedim. Onu de, onu demek istemedim. Evli çocuklu adamsın ya.
Abi şimdi yani kapısının önünü süpürecek insan da yani. Sonuçta bir paspas atmak lazım. Yani arkadaşlar bahane.
Buradan bir mesaj verdi adam.
Bize bak bak gelen gelen konuğa biz yeri de temizletiriz demek için.
Daha önce böyle bir şey olmamış mıydı Fatih bizim programımızda? Kim? Gonca Uslateri değil mi? Paspas yap. Yeri, burayı silmişti abi. Niye? Niye? Hatırlamıyorum çok. Öyle bir şey o daha önce olmuştu. Ama dans etmemişti o.
Vay canına.
Sen üstüne koy.
Bu arada e, şaka maka YouTube konusunu açtığın için söylüyorum. Geçen yıl e, en çok izlenen erkek sanatçı olmuşuz Türkiye'de. beş yüz elli milyon gibi bir rakama ulaşmıştı en son.
Müthiş.
Bir, bir yıllık periyot içerisinde.
Abi senin şuranda paspastan bir parça kalmış olabilir mi? Yok saçınmış abi.
Saçma abi.
Eşinizle nasıl tanıştınız?
Ee, üniversitede, hazırlık sınıfında tabii direkt alev, yani yanarak
Çok büyük bir aşkla başladı. Peki daha önceden arkadaşınız mıydı?
yok. Direkt sevgili.
Peki arkadaşınız olsaydı ilişkiye girer miydiniz onunla? Başlar mıydınız? Yani yakın arkadaşınızla aslında ilişki yaşar mısınız?
Ee,
Öyle sorayım.
ya tabii lise döneminde böyle e, tecrübelerim olmuştu. Yani arkadaştan e, sevgiliye dönme gibi. Hatta çevremde çok eski arkadaş olup hatta birbirlerine kendi kız arkadaşlarını, erkek arkadaşlarını anlatıp sonra ileride evlenen arkadaşlarım da oldu. O yüzden e,
Geçen hafta Gökhan Türkmen konuktu. O e, çok yakın arkadaşmış ama çok sonra evlenmişler falan.
işte yani bir, bir örnek mesela Gökhan'ın örneği gibi olabilir.
Evet, var. Evet.
Abi gönül bu yani.
Biz bunu halkımıza sorduk.
Halka sorduk.
Evet. E, yayan sorular bölümündeyiz.
Ben cevapları merak ettim.
Birlikte yorumlayalım cevapları.
Gabi Er, yirmi bir yaşındayım. Nişantaşı Üniversitesi'nde Uçak Teknolojisi bölümünde öğrenciyim.
Ee, Gabi Bey, e, yakın arkadaştan sevgili olur mu?
Evet, Gabi, Gabi Bey'den önce senin yorumunu alalım. Yakın arkadaştan sevgili olur mu? Arkadaş uçak mühendisi. Değil mi? Bölümünde okuyorum.
Gani değil mi ismi?
Gabi ismi. Tuhaf.
Gabi.
Evet, Barcelona'da oynuyor galiba.
Wow. Ee, <laughs> Gabi Alonso, evet. Şimdi ya bana sorarsanız olur diyecek gibi görünüyor. Çünkü bir kere hani uçak teknolojileri, uçak teknolojileri olunca abi sonuçta hani daha açık bir open mind işte ya, Türkçesi ne yani <laughs> bunun?
Benim tespitim, pardon, evet. Ben de şöyle düşünüyorum. Mühendisler böyle çok erkek okuyorlar ya. Olmak zorunda abi bu boşlukta, bu yoklukta.
Hmm. Gerçi benim eşim sistem mühendisi, o da mühendislik.
Ama sorsan bir sürü adamla birlikte okumak zorundadır.
Ha, anladım.
Mühendisler genelde erkek erkeğe okurlar ya böyle.
Ya, tabii öyle bir durum olabilir.
O yüzden bence olur diyecektir. İzleyelim.
Olur ya. Aslında olur ama olmaz diyeyim.
Neden?
Neden? Olursa iyi olur, hoş olur. Olmazsa ya ne bileyim o kadar çocukluktan beri tanıyorsunuz, ediyorsunuz. Sonra bir bakmışsınız sevgili yok. Ondan sonra evlenmişsiniz. Ben seni seviyordum ya falan. Sonra önceden niye tanışmadık falan falan. Öyle durumlar olabilir yani. Çok garip olabilir. Olursa garip olur. Olmazsa hoş olur. Hoşdur. <laughs>
Bu çocuğun yaptığı uçağa biner misin?
Yani şöyle, yani benzini koy, koyarsa iyi olur. Hani koymazsa ne yapalım?
Yani ya uçmuş zaten, anladın mı?
Yani şeyde kalır. Rampada kalır yani.
<laughs> Rampada kalırız.
Tıkanır.
<laughs> Olursa olur, olmazsa olmaz.
Yani iyi olur.
Neden olmasın? Olmaya da bilir.
Olursa iyi olur. Olmazsa da şöyle olur. Güzelmiş ama yani bence işte çok fazla şey düşünmekten de oluyor. Abi şimdi kafa meşgul. Düşünsen orada aerodinamik falan kırk tane şey düşünüyor.
Olabilir.
Hani eski sevgili falan gündemi o karışmış olabilir konular orada.
<laughs> İzleyelim.
E, Bat, ismim Batuhan, öğrenciyim. on dokuz yaşındayım.
Şimdi öğrenci ve erkekse Ne diyorsun?
Olur diyecektir.
Olur diyecek değil mi?
Bence olur der yani.
Tam da en deli çağları, on dokuz yaşında.
Olur aslında daha da iyi olabilir. Sonuçta arkadaş, yakın arkadaş, tanıdığım birisi.
O daha da iyi olabilir.
Olabilir. Olmaz için bir imkan yok yani.
Yaba- yabancıya gitmesin diyorsun.
Yani evet. Hazır yakındayken.
Röportajı yapan da bizim devrim. <laughs> Yabancıya gitmesin.
Ama o da yani
Evet evet. <laughs> Körükle gitmiş. İzleyelim.
Sence yakın arkadaştan sevgili olur mu?
Evet. Yine genç bir arkadaş.
sanki olur ifadesi var yüzde. Hani hoşgörülü, her şeyi hoş gören bir ifade görüyorum ben.
İzleyelim.
Güzelse olur, çirkinse olmaz.
Süpersin, çok teşekkürler.
Mustafa'nın gözleri büyüdü. Güzelse olur, çirkinse olmaz dedi. Hiç de beklemediğim bir cevaptı galiba.
Yani aslında e, az önceki e, söylediğim cümleyi desteklerdi.
Belki doğrusu da o, budur yani.
Abi bir de güzel çirkin de değişir neye göre?
Yani haklısın, haklısın. İrem Derici ile aran nasıl? Ben biliyorum.
Ziyadesiyle iyi şu anda e, üç tane şarkısının aranjmanını yapıyorum.
Hı hı.
Şu aralar e, listede kırk milyonu aştı. Aşk Eşittir Biz. E, yine benim aranjmanımdı. Kalbimin tek sahibine yine benim aranjmanımdı. Çok iyi bir ilişkimiz var.
Bir ortaklık söz konusu.
Evet, e, ben ona bacım diyorum. O bana abi diyor. Öyle gidiyoruz.
Deli değil mi o? Deli biraz.
Vallahi müthiş bir insan.
Bence de öyle. O da bize konuk oldu.
Yani tahta, hani tahtaları eksik demeyeceğim.
Çok tatlı.
Yok tahta falan <laughs> yani direkt.
<laughs> Fazla da olabilir bu arada.
Muhteşem yani. Müthiş bir insan. Bir de e, acayip dobra.
Şöyle bir görüntümüz var ekranlarda.
Abi evet ya.
Mustafa Ceceli bantı takıp şarkı söylüyor. Bir, birkaç tane daha görüntüsü var böyle bunun. Evet, burada daha net görüyoruz.
Koyu, koyu fanımız. Bacım ya. Direkt.
Ee, sen Kalbimin Tek Sahibine şarkısının aranjmanını mı yapmıştın?
Evet abi.
Söylemek ister misin? Çok, çok az bir şey. Kendi şarkından önce.
Deneyeyim.
Ama şöyle de bir şey var burada.
Deneyeyim. Oo. <laughs> Bak ya.
Dur otur sen abi. Otur.
Zaten bu çıkıp duruyor benim şey.
Gel. Gel abi. Bunu yapmak istiyorsun değil mi?
Evet istiyorum. İremciğim.
Bir dakika dur. Gözüküyor mu? Şeye düşmesin abi. Evet.
Vallahi şimdi.
Dualar eder insan
Gireyim mi böyle?
mutlu bir ömür için.
Harika. Benziyor ya.
Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim.
Çok şükür bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar denizler engeldir sevene.
Süpersin, süpersin. Ee, kendi şarkısını söyleyecek Mustafa Ceceli birazdan.
Мопсы, доброе утро, доброе утро, доброе утро. О, привет. Привет, привет. Привет, мои мопсы. Ай, не отбирайте мне лицо. А? Привет. Сломайте руку мне.
Kalbimin ince sazı, bu fani senden razı, gel, gel. Koynumda çam kokusu, dudağı gül kurusu, gel. Ah, afetti can, kimler dost kimler düşman, sen gel benimle yaşlan. La yastığımda, yatağımda çiçeklen, gel sen aşkımla beslen. İlle de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hani nay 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 nay, ille de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hani nay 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 nay. İlle de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hani nay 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 nay, ille de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hani nay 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 nay. Ah.
Reklamlar.